İklim, belirli bir yerdeki hava durumunun ortalamasıdır. İklim değişikliği ise bu ortalamanın değişimini ifade eder. İnsanoğlunun günlük faaliyetleri sonucunda doğaya karbondioksit, metan ve diazomonoksit gibi gazlar salınır. Bu gazlar dünyayı çevreleyerek sera etkisi yapar ve iklim değişikliğine neden olurlar. Sera gazlarının neden olduğu zararın ölçüsü ise karbon ayak izi olarak anılır. Her uçağa bindiğimizde, her uzak mesafeden gelen gıdaları tükettiğimizde karbon ayak izimiz giderek büyür. Peki hiçbir şey yapmazsak ne olur? Dünya yüzeyinin sıcaklığı artar, buzullar erir, denizler yükselir, yerel iklim koşulları değişir. İnsan ve hayvan sağlığı, tarım ürünleri, su kaynakları, ormanlar, hatta bütün ekosistem bu durumdan olumsuz etkilenir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, iklim değişikliğine neden olan sera gazlarının azaltılması için atıktan enerji üretimi, enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji çalışmaları, raylı sistemlerin yaygınlaştırılması, tekerlekli sistemlerde çevreci yakıtların tercih edilmesi, bisiklet kullanımının arttırılması ve ağaçlandırma çalışmaları gibi çok sayıda önemli faaliyet ve proje gerçekleştirmektedir. İklim değişikliği eylem planı hazırlanması için de çalışma başlatmıştır. İstanbul'da yalnızca metrobüs sistemi sayesinde bile günde yaklaşık altı yüz on üç ton karbondioksit emisyonu salınımının engellendiğini biliyor muydunuz?